Stratejik Zihniyet, Kuramdan Eyleme, Ahmet Davutoğlu ve Stratejik Derinlik, Burhanettin Duran, Talha Köse, Ahmet Okumuş, Küre Yayınları. Türkiye'nin dış politikasında son on yılda yaşanan dönüşüm, gerek akademik gerek siyasi düzlemde birçok tartışmanın gündemi olmuş, fakat dış politikaya getirilen eleştiriler doktriner ve kuramsal açıdan zayıf kalmıştır. Eleştiri getirmekten kaçınanların bir kısmı da dış politikada doktriner dönüşümün kurucu metni olan stratejik derinliği tekrar etmekten öteye geçememişlerdir. Kitapta yer alan ve hemen hepsi birkaç yıl önce on yıl sonra stratejik derinliği yeniden düşünmek gündemiyle başlayan kolektif bir çalışmanın meyveleri olan makalelerin, steril disipliner yaklaşımların ötesinde ve güncel politik çekişmelerin üstünde duran bakış açılarıyla stratejik derinliğin hem nasıl okunması hem de nasıl okunmaması gerektiğini anlamamıza yardımcı olacağını umuyoruz.